Başladı.
Merhaba. Benim adım Irmak, biliyorsunuz. Ben bu etkinlik yapmayı severim. Bu da etkinliğimiz. İlk deneme olan merhaba. Merhaba.
Evet, şimdi katılımcılarını mı bekliyorsun Irmak'cığım?
Evet.
Biraz evle ilgili sohbet edelim mi?
Sohbet etmeyi severim.
Hı.
Arkadaşımız güzel mi?
Göster. Evet, katılımcıların gelmeye başladı. Yani sohbet edecektik biraz.
Merhaba.
Biz evde neler yapıyoruz Irmak?
Etkinlikler. Bakın bunlar da bardaklarımız. Oy.
Sonra ders falan çalışıyor muyuz?
Çalışıyoruz.
Bol bol test çözüyoruz, değil mi? Parmak hesaplarımızı yapıyoruz.
Evet.
Bak bir sürü arkadaşların geldi. Seni seyretmek istiyorlar şimdi. Şimdi katılımcılarımız bayağı bir geldiğine göre başlayalım mı ufak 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 ufak?
Evet.
Bu akşam ne yapacağımızı anlatır mısın?
Adını daha koymadım. Adını söyleyeyim mi? Aman koydum.
Yüzünü gösterim onun. <laughs> Merhabalar. Herkese merhaba. <laughs> Bak Asım abin de geldi. Serpil ablan geldi. Özge ablan geldi.
Bakın. Anne konuşmamı niye yapıyor?
Affedersin.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyor değil mi? Bunun adı çilek kız. Aman limon.
Limon. Merhabalar, ben Limon. Bu akşam bir etkinlik yapacağız.
İki, üç tane, bir tanesini unuttun mu?
Hmm, öyle miydim? Hadi bakalım.
Sen etkinlik misin?
Başlayalım mı?
Evet. Bunlar bizim oynar göçlerimiz. Ben şimdi oynar göçlerimizi çekeceğim. İsteyen ama isteyen çocuk bundan da yapabilir. Bundan da. Ama benim gözlerim bunlar.
Şefim, seçtiniz mi gözleri?
Bir tane kaldı.
Ha, ben kapatayım. Ben, ben çırağım. Buyurun. Şimdi bunu yapmak için ne malzemeler lazım? Malzemelerinizi gösterir misiniz Irmak Hanım?
Tel. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Bardak ve oynar göz. Oynar göz olmazsa olmaz. Ve de bunlar.
Evet, bunlar neydi? Yapışkanla.
U ve
İspirtolu kalem. Kalem. Keçe kalem.
keçe kremi.
Tamamdır.
Başlıyor mu? Hazır mısınız? Hadi.
Başladım. Bir tane.
Ben de bir tanesini yapayım mı? Hı?
Evet.
Tamam.
Kırmızı.
Kırmızıları mı?
Da değiliz. Bir tane
Peki nasıl yapıyoruz? Biz şimdi bunu yaparken e, yapıştırıyor muyuz? Kenarına kıstırıyor muyuz?
kıttırıyoruz. Bakın düşmemeli. Düşerse etkinliğiniz olamayabilir. Ama denemeye devam edin. Ben ilk başta nasıldım anne? Böyle yapamıyordum.
Evet.
Ama pes ettim mi?
Kesinlikle hayır. Başarana kadar devam etmeliyiz. Hayatta hiçbir şeyden peş, pes etmemeliyiz, değil mi?
Bakın böyle. Nasıl taktığımızı tekrar gösteriyorum. İyi izleyin. Ama baktığında bakın.
Evet. Biraz bastırıp sıkmaları mı gerekiyor?
Evet.
Irmak, hayat hevesi var mı?
Sağ. Dikkatimi dağıtmasanız yardımcı.
Ben mi? Yardımcı, tamam, affedersiniz.
Nice öncesiniz lazımdı.
Ee, siz, siz ustamsınız. Sizin öğrettiğiniz sayesinde yaptım bu kadar işi.
Ama bir kere iyice öğrenmemişsin. Bak.
Hmm, o ara açıklığını demek ayarlayamadıysam.
Anne.
Çırağım ya ben. Anne ne?
Ha.
Anne yok.
Çırak.
<laughs> Efendim?
Onu, onu ben yapıyorum ya.
Ha, yardım edeyim dedim isterseniz. Tamam, devam ediniz, affedersiniz.
Babam.
Ya tamam.
Ya canlı yayında baba söyle.
Ay. Ay.
Lap diye gelinir mi canlı yayına sen de?
Ay. Ben de lap diye gelir öperim kızım ya.
Ya kızım ne?
<laughs> Tamam.
Sen de üçüncü yardımcısın.
Aa, bak sen be. <laughs>
Üçüncü yardımcımız ite odaklanmıyor da.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyorsun? Ne yaptığını anlat bak. Yayına katılıyorlar, sonra çıkıyorlar yayından ne yaptığımızı anlatmadığımız için.
Bakın. Unumuzu sürüyoruz. Ve yapıştırıyoruz.
Evet, gözün birini yapıştırdı ustam.
Şimdi utanır kızım. Ama bu zor oluyor. Büyüklerinizden yardım alabilirsiniz.
Gözleri yapıştırdık. Şimdi Irmak ustam.
Irmak utan demek.
Irmak ustam. Bunu tamamlamayacak mı?
Tamamlarım.
Şunu bir yapayım. Tamam mı? Bak.
Tamam. Sen nasıl dersen şef. Sensei. <laughs> Şefim.
Bakın. Merhaba. Benim daha tuvaletim yok. Ay. Ay.
Ay.
Gözlerini yapalım da bu yoksa evi yıkar.
O bardağın ek kısmına gelmiş sanırım. Heh, bu tarafa aldık. Yardım tutayım mı ben bardağınızı?
Tamam şef. Aman yardımcı demek dedim.
<laughs>
Şaka yaptım.
Tamam şefim, sorun yok.
Şimdi ona tamamlayacak.
Evet, bunun da gözleri çok güzel oldu. Yakaladın mı? <laughs>
Affedersiniz. Elimden kaydı da.
Ve evet, diğer gözler de yapıştı.
Şef benim ya. Şefin benim, unutma. Bir de benim koltuğuma var. Tamam.
Şefim biraz Hı. Biraz
Şimdi de boyama işlerini yapıyorum. Birazcık
Tamam, buyurun şefim. Onu biraz daha dikkat ederseniz şefim. Bir tanesi bitti. Bunlara bir de isim koyacağız şimdi, değil mi?
aman.
Şey, gayet iyi olmuş o. Kalem biraz daha dik tutarak ağzını yaparsınız şefim.
Şefi yesinler o şefi, minik şef. Ay ne güzel yaptın öyle ya.
Ya.
Ve evet, bu etkinliğimiz de
Canlı yayındayım. <laughs>
bölmesene olur lütfen ama. Buyurun şefim. Anlatınız lütfen.
Üçüncü de takıldı kaldı bana. Ü üçüncü şef.
Anam.
Aman. Ay.
Evet, bu etkinliğimiz de böyleydi.
Dur dur dur.
Bunun adı limondu.
Evet.
O kırmızı olsun mu?
Hayır, çilek.
Çilek olsun. O ne
Limon,
Bu da e,
olsun? Marul.
çilek,
<laughs> Marul.
kabus.
karpuz.
Karpuz.
Limon, çilek, karpuz.
<laughs> Hmm.
Bu etkinlik çok...
Öpüyordum kızım.
<laughs>
Tamam. Peki. Özür dilerim.
Tamam, şimdi Irmak'ın söyleyecekleri vardır diye düşünüyorum. Hem etkinliğiyle ilgili bir...
Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, bunlar konuşsun içine.
<laughs> Sizinle. Sizinle.
İçinde. Şimdi biz arkadaşım ya. Ben onun kraliçesiyim. Anladınız mı? Ay.
Hmm.
Oy.
Kafam düşünce onların üstünden saçım çıkıyor.
İyi.
Etkinlik yapmak güzel mi?
Bu kime sorsun?
Sana soru tabii ki.
Size soruyorum Irmak Şef. Ailecek etkinlik yapmak güzel mi?
Canın sıkılıyordu ya, canının sıkıntılığı gitti değil mi?
Evet. Ama
Ama şey, yayındakilerle de konuşsam.
O kadar olur.
ben hiç birazcık bu aralar çakallık yapıyoruz.
<laughs>
Nasıl sakarlıklar yapıyoruz peki?
Öne, öne dön.
Etkinliğimizde bir kesince ne olmuş? Sorun oldu.
Tabii biz yayından önce denemeler yaptık. Değil mi? <laughs>
Evet ama benim yardımcım yanlışlıkla bozdu.
<laughs> Allah Allah. Bak işe sen şu işe. Hmm.
Masayı sallamayınız.
Bana onlar
Irmak.
Tamam oynama onlarla dursun.
Bilmece sorsana. Olur mu?
Hadi.
Tıkıt.
Heh.
Bilmece bilmece şey. Kediyle kaleci arasında ne fark vardır? Ya da şey. Neydi? Bir tane daha vardı ya.
Şefin bir tane bir şey diyeceğim. Bunu duyun.
Fısıldama yapıyoruz şu an. Yeni öğrendiğimiz bir şey.
Sevinme. Niye böyle yapıyorsun?
Tamam şef.
Ben karar veriyorum.
Hadi bakalım.
Tamam, yaptıklarımızı tekrar gösterelim mi?
yirmi kere mi?
Evet, yeni gelenler var. Bu akşamki etkinliğimiz budur.
Bunu yaptık. Yarınki etkinliğimiz daha güzel olacak.
Irmak'cığım, Serpil ablan biraz konuşmanı istiyor senin. Biraz sesini duymak istiyor sanırım. Az önce bana yazmış.
Hadi bakalım.
Sessiz olunuz diye.
Merhaba Serpil abla de.
Hmm.
Diyebilirsin. Nasıl bir öfke bu?
Sana çiğ.
Irmak'cığım biraz konuş.
Konuş bakalım.
Olmuyorsa kapatalım yani. Olmuyorsa zorlamayalım, istemiyorsan artık. Neydi onun adı?
Serpil.
Çilek.
Çilek.
Alemsin Irmak ya.
Çileğin alnının ortasındaki saçları dökülmüş mü?
Karpuz. Arada sırada çökülüyorlar.
Dökülüyor mu? Genetik mi acaba o da? Irsi.
Geri takınabiliyor ama.
Aa.
Bakın.
Bu neydi? Karpuz.
Bakın çıktı.
Çilek, limon. Bizim bu akşamki etkinliğimiz buydu.
Bakar mısın?
Irmak, fasulyelerini göstermek ister misin? Fasulyeler büyümüştü biraz.
Nice bir çöpütüm var. Gelin bakın. Yani gelin derken kameraya dedim.
Bunlar bizim geçen günkü etkinliğimizde.
Anne şunu atayım diyorlar da.
Tamam. Hadi otur bakalım.
Ben şunu bir götüreyim.
Tamam, sen onu bir götür.
Ona bir şey olmasın. Emek verdik.
Tabii emeğimiz boşa gitmesin.
Ya yukarıya çilek gelir.
Affedersin.
Sorun değil anne.
Irmak, bu sıralar neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Koronanın virüsü.
Evet.
Ben onu arada sırada diyemiyorum da affedersiniz.
Ne yapmamız gerekiyor bununla ilgili?
Tedbirli olmamız ko- koyu gibi gözüküyor muyum?
Evet, tedbirli olmamız. Başka? Nasıl tedbirli olabiliriz?
Şöyle önemli bir şey diyeceğim.
Evet.
Evden çıkmayarak, ihtiyaçlarımızı alacağımızda çıkarak. Ben orada, bu arada kötü olan benim adım.
Peki ihtiyaçlarımızı alacağımızda nasıl çıkmalıyız dışarıya? Ben nasıl çıkıyorum?
Korumalı.
Nasıl korumalı?
Çok iyi.
Çok iyi. Ne yapıyorum mesela?
Ee, nasıl örnek vermem?
Giderken neler takıyorum ben?
Maske, eldiven.
Maske, eldiven.
Annem maske yapıyor. Bir tane götür.
Yok. Orada yok. Yok şu an. Hayır, yıkanıyor makinenin orada.
Ama öne bu gel.
Tamam, bitirelim mi yayını?
Bitirdik.
Bitirdik mi? Hadi iyi akşamlar de herkese.